Irak'ta, Bağdat'ta düzenlenen e, Savunma Sanayi Uluslararası e, Fuarı'na katıldık. Savunma Sanayi Başkanlığımızdan bir heyetimiz de bize e, bu yıl eşlik ediyor. Ayrıca pek çok firmamız var burada. E, önemli savunma sanayi alanında e, ciddi atılım yapmış ve Irak'ın da gelişmekte olan sanayisine imkan ve katkı sağlayacak firmalarımız da standlarıyla e, bu yılki fuarda yer alıyorlar. Savunma sanayinin önemini e, geçtiğimiz e, yıllarda artan ilişkilerimizle Irak tarafıyla paylaşıyoruz ve ürünlerimizi burada rağbet gördüğünü biliyoruz. Özellikle kuzeyimizde Ukrayna, Rusya bağlamında e, sıkıntılı e, günler ve olaylar bağlamında tekrar savunma sanayinin ne kadar önem kazandığını e, bir kez daha e, müşahede etmiş durumdayız. Irak'ın da artık e, ülke olarak bağımsız, egemen e, bir şekilde kendi savunma sanayini e, hakim kılması ülkede ve bunda da bizim verebileceğimiz desteği sağlamamız önemli. İlişkilerimiz gayet iyi gidiyor. Tabii ki terörle mücadele ikimizin de ortak gündemi Irak'la. D A E S olsun, P K K olsun, diğer e, terör örgütleriyle bu konuda e, işbirliğine e, ve el birliğiyle mücadeleye de hazır olduğumuzu her seferinde Irak tarafına iletiyoruz. Türk savunma sanayinin son yıllarda kat ettiği mesafeyi hepimiz biliyoruz. Özellikle çeşitli ülkelerde e, denendi. Terörle mücadelede e, önemli bir işlev görüyor. Irak bunları görüyor, farkında. E, bu da tabii bizim firmalara olan ilgiyi arttırıyor.